Herkese Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. Ya dururken bir selam ver değil mi? Yok abi, bizde motor var. <laughs> Hiperaktiflik var, duramıyoruz. Yaklaşık bir on tane çöp tenekesi gezdik, bir şey çıkmadı. Hadi dedik birkaç parça ürün gösterelim, ardından dedik selamımızı verelim. Ama çıkmadı. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler bulacağız. İnşallah, yani biliyorsunuz birkaç videodan beri hep iki videoyu, iki günü, işte iki üç günü birleştiriyoruz. Çünkü yani bir günde değerli ya da atıyorum size gösterebileceğim çok fazla ürün çıkmıyor. Ama ya nasip diyelim, biz işimize başlayalım. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Hadi başlıyoruz. Ama şöyle bir alkol içecek bardağı. Çok farklı. İkinci tekini aradım. Bulamadım. Bir tanesini bulabildik. Ama şurada bir tane büfe var. Bu oymalı büfeyi atmışlar. Abi camı kırık. Camı kırık olmasa bak, bir tarafın camı sağlam. Diğer cam kırık. Kırık olmasaydı bunun üstüne falan ya da altına bakmazdım. Bunu direkt alırdım ama. Çünkü aynı ovalliği verebilecek bir usta kalmadığı için ondan almıyoruz bunu. Bırakıyoruz. Abi şu torbaların içinde kablolar, oyuncaklar. Şöyle bak gözüküyor oyuncaklar. Ben bunları bir ayırayım. Zaten Allah'tan ki en dibe kaldı. Bunların içine kitaplar, kitaplar temin bir torbasını çıkardım. İnşallah işimize yarayacak çok parça bulacağız burada. Hadi bakalım. Çok fazla bir şey çıkmadı. Büyük bir ihtimal kız çocuğumuz ilkokula başlıyor. Ana sınıfındaymış yani, şöyle söyleyeyim, hep yani bir ana sınıfının ilkokul dört falan diyor, bazı şeyler var da. Ama çoğunlukla kağıtlar çok fazla çıktı. Ya okul malzemeleri, hani bir ara demiştik ya, işte şu okullar açılsa neler bulacağız neler diye. iki üç parça böyle bir bebeğimiz, bir tane Cindy evi gibi bir şey. Çocuk parfümü. Yani zaten kız çocuğu olduğunu söylemiştik. Çanta, bir tane de şöyle güzel bir tavşan çanta çıktı ama. <laughs> Arka bağcıkları yok ama. Nasip bakalım, bu kadarmış. Şunu geri bırakacağım. Bu hani bizim Alaçatı. Yok lan, Bodrum'muş. Ama çok renkli boyamışlar bunu. Düz kalsa, beyaz kalsa olur da bunu geri bırakacağız. Geri kalan bu malzemeleri alıyoruz. Bir tane perde çıktı. Perdeye bakacağım, yırtık değilse tabii ki onu da alacağız. Ha, gerçeğinden yapılma olabilir. Biraz da benziyor hatta. İğnesi miğnesi üzerinde. Büyük bir ihtimal gerçek. Şöyle altını falan çevirirsek. Bu çok iyi ya. Valla çok güzel polyesterden bir tane at çıktı. Şu kırıklarını falan dedim yapıştırırız, yaparız, ayarlarız. Ama ağzı çok fazla kırık. Parçasını da bulamadık zaten. Geri bırakacağız. Güzel ürün ama kırık abi. Fila'nın bir tane orijinal çantası. Tabii ki bel çantası. Kullanılmamış daha, sıfır baya.
Abi bu torbayı sona bırakacağız. Oyuncaklar biraz takılı makılı bir şeyler gözüküyor. Bakalım. Şöyle aşağı tarafa doğru da oyuncak bebekler falan var. Ama ilk önce bir çöpü bir karıştıralım. Çok fazla bir oyuncak çıkmadı. Şöyle bir tane bisiklet çıktı. Orijinal. Ne diyorduk lan bunu? Neyse ismini unuttuk yine. iki üç parça bebek oyuncaklar. Yani okullar açılıyor artık. Oyuncak zamanı bitti. Abi bir çift ya takım motor ya da bisiklet çantası. Arka tarafa takılanlar var ya, sağlı sollu. O denk geldi. Ne markaymış bu? Driver diye yazıyor. Tabi bakıma ihtiyacı var. Kirli. Erol Büyükburç'un plak kapağı diyeyim size. Berduş. Bir başka sevgiliyi. Neyse <laughs> telife girmeyelim. Ama plağı yok. Keşke plağı olsaydı. Nasip ya. Ama güzel bir esasında çerçeveli bir resim de olur bu da. Ama elimizde buna göre çerçeve yok. İkinci günde bitirdik abi. Nasip. İki günden beri çok fazla bir şey çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Artık üçüncü güne sarkacak bu video. <laughs> Nasip bakalım. Belki dördüncü güne de sarkacak. Yani insanlar gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi oyuncaklar, ufak tefek eşyalar çıkıyor. Ama aradığımız yöndeki malzemeler yok. Nasip bakalım. Yarın sabah görüşürüz. Üçüncü günden herkese selamlar. Nasip bakalım, işe başladık. Gözlerimiz durmuyor zaten. Hemen sağa sola bakıyoruz. Kafa lambasını aldım arabadan. Şimdi bir on on beş tane yakın çöp tenekesi gezdim. Bir şey çıkmadı. Hadi dedim, selam verelim üçüncü günün. Hadi başlıyoruz. Bir tane köpüş oyuncak. Şöyle çok güzel bir erkek ayakkabısı. Çocuk tabii ki. Ama numaraya bakmadım. Birkaç parça oyuncak. Orijinal Adidas. kırk iki numara. Esasında tam benlik. Ama ben düz taban giyemiyorum. Yani şu alt tarafındaki düz tabanla giyemiyorum. Ayağımın altını acıtıyor. Normalde bana da şu an ayakkabı gerekli. Birkaç parça oyuncak. Şöyle gösterirsek. Bir, iki çift daha ayakkabı var orada. Hatta şöyle bir gösterelim. Direkt torbaya koydum ben burada da. Şöyle A C Y iki'nin güzel bir kundurası. Kışlıklar var. Ceketler. Kız çocukları. Şöyle bir tane erkek ceketi var. Kiabi diye yazıyor ama güzel, bayağı farklı bir şey. Puma'nın orijinal bir tane üst eşofmanı var. Şöyle. Bayağı güzel ürünler çıktı. Hem kışlıklar hem pazarlıklar. Şu an için pazarlıklar. Allah bereket versin. Kışlıklar dediğimiz gibi çıkmaya başladı. Kışlık çocuk botu var. Alt tarafta daha neler var. Karıştırmadım. Tek tek bir ayıralım, seçelim. Ardından tabii ki sizlere gösterelim. Sağlamlarını alacağız. Yırtığı ya da deliği, çatlağı patlağı olan ayakkabıları almıyoruz biliyorsunuz. Şöyle Kışlık çocuk botu en üstte. Bakalım gerisi altta neler çıkacak. Geri kalan çöp çıktı arkadaşlar. Onları göstermeye gerek duymadım. L C Y iki'nin otuz, dur bakayım. otuz bir otuz iki büyük bir ihtimal. Bu diğerleri de aynı. İki tane. Biri çizme, biri bot. İki tane çocuk. Kışlık çocuklar. <laughs> Söyleyemedik de. Biri çizme, biri bot, iki adet. İki tane de bayan parfümü çıktı. İçerilerinde biraz var. Dediğimiz gibi on lira, yirmi lira. Gerçi bu biraz daha dolu ama o bu bayağı dolu lan. Yani şu sürüm bu full dolu abi. Ben az bir şey sanıyorum da bu yarım. Ama diğeri full çakılı. Tabii fiyatları ona göre değiştireceğiz. Bir çift bayan New Balance. <laughs> Ha, bu sefer doğrusunu söyledik. Yırtığı patlağı çatlağı yok. Ufak numara abi. Eğer şöyle kırk iki falan olsaydı zaten ben direkt giyerdim. Ama ya şu an şey kalmadı artık, yani bayana erkeğe kalmadı abi. Unisex her şey. Yani pembeli membeli, benim böyle renklere karşı biraz takıntılım var zaten. Rengarenk olmayı seviyorum. O kırk iki olsaydı ayağımdaydı. Ama büyük bir ihtimal ya otuz sekiz ya otuz yedi. Neyse, pazarda satacağız tabii ki. Birkaç parça böyle deodorant, işte kremler mremler, biliyorsunuz bit pazarında yarım olanları satıyoruz. Şurada da biraz kıyafetler var. Ben bunları bir inceleyeyim. Ardından ne çıktı hep beraber görürüz. Bayağı bir, bir torba krem var. İnşallah deminki gibi parfümler marfümler denk getiririz. Daha ilk torbadan bu kadar çıktı. Yarım kremler. Şöyle koltuk altı deodorantları hiç kullanılmamış. Sıfır. Şöyle Paris Maris yazan kremler var. Mia Klinik, Klinik diyor ya. Bunlar da hep sıfır daha üzerinde, jiletinler üstünde. Yok, hiç kullanılmamış sıfır ürünler. Daha dediğimiz gibi iki torbamız var. Onları bir karıştıracağız. Bu torbada sadece kıyafetler var. Bayan kıyafetleri. Zaten içinden çöp alıp çöpe atacaklarımızı ayırdık. Kıyafetleri koyduk. Dediğimiz gibi ikinci bu kremlerin olduğu torba var. Bundan da bir tane parfüm. Versace'nin bir tane parfüm varmış ama şöyle kapağını falan bulduk ama kendisini bulamadık. Keşke kendisini bulsaydık. Yine bir iki parça krem, bir tane markası ne olduğu belli olmayan bir tane bayan saati. Nasip bakalım. Üçüncü günden de bu kadar ürün bulabildik. Yapacak bir şey yok. Ya nasip. Geçen yani bu zamana kadar hatta bu otuzuncu ya yirmi dokuz ya otuzuncu Len Çöpçü serisinin videosu olacak. Onlar da birkaç kere böyle iki günlük, üç günlük videolar yapmıştık. Ama bu sefer yarına dördüncü günde sarkacak artık. Yarın görüşmek üzere.
Dördüncü güne de başladık artık. iki, dört, beş, altı, yedi tane kot pantolon. Birileri böyle ince. Bunun iki tanesi benim bedenim oluyor otuz iki otuz dört. Tabii kendimizi ayıracağız. Abi neden ayırmayalım? Sonuçta satıyoruz. Şöyle otuz dört otuz iki, S Y iki iki, Collins, Monis. Bayağı bir pantolon var. Diğerleri hep yırtık. Bir de kumaş pantolonları, kumaşları almıyor. Çünkü satılmıyor abi. Kotlar motlar satılıyor da kumaşlar satılmıyor. Ceketlerini niye almadınız derseniz arkasında yani devlet memuru şeyi yazıyor. Onun için o türdeki ceketleri almıyorum. Yani arkasında zabıta, polis bilmem ne yazan kamu kuruluşlarını yazan ceketleri almıyoruz ama pantolonları aldık. Dördüncü günden herkese selamlar. İlkokula başlayan çocukların o oyun hamurları var ya. Bir kutu onlardan çıktı, daha sıfır. Hatta hamurlar falan hiç oynanmamış. Şöyle bir boncuk bir şey çıktı. Şunlardan falan çıktı. Makaslar, yapıştırıcılar falan var. Bunları tabii ki bit pazarında çocuklara hediye. Ya satmamıza gerek yok. Bir işte ilk önce bir hayır olması lazım. Tabii biz bu hayırı çocuklar için kullanıyoruz. Altos. Viski abi. <laughs> Yarın bir pazara götürürüz. Orijinal. Çakma falan değil. Hadi bakalım. Bir bot, bir de Lescon. <laughs> Spor ayakkabı kırk bir numara abi bu. Vallahi kırk iki olsaydı bizim ayağımızdaydı. kırk bir olduğu için pazara. Botlar kaç numara? Konteyner. Aha, bu olmaz. Ha, burada patla var. Dikilmesi lazım. O da kırk numara zaten. Keşke sağlam olsaydı ama değil. Sağlam olmadığı için çöpe geri iade edeceğiz. Çünkü şurada da bak mesela patlaklıklar var. Satamayız abi. Satamayacağımız için almamıza gerek yok ama spor ayakkabılar bizde geliyor. İki çuvala yakın, yani çöp torbası esasında kışlık yazlık kıyafetler var. Şimdi bunları bir ayıracağız. İçinden markalar falan varsa, hatta deri ceketler falan da var. Gösteririz markaları. Bakalım. Abi kışlık bir torba işte pantolondu, uzun kollu tişörtlerdi. Bir tane bayan ceketli, iki üç tane de erkek pantolonu var. Bir iki tane gömlek çıktı o kadar torbadan. Bir tane askeri bir mavi palaska çıktı. Pantolonlar çok sayıda var. Geri kalan işiniz, işimize yaramayanları biz aldığımız yere geri iade ediyoruz. Hiç yerde falan çöp bırakma durumumuz yok. Nerede bulduk? İşimize yarayanı alıyoruz. Geri kalanın çöplere geri iadesi var.
Arabaya yakındık zaten. Eşyaları geldik, arabaya bıraktık. O sırada da bir video önceki yeni serimiz olan eskici, eskici videosundaki Arif abi aradı. Onunla anlaşmıştık zaten bir gün öncesinde. O gün video çekerken anlaşma olmadı. Fiyatta anlaşamadık. Ya da o an için bilmiyorum, bir şeylik olmadı. Ben üstelemedim. O benim verdiğim fiyata bir ılımlı bakmadı. Ama dün ve evvelki gün arayınca anlaştık. Şimdi yarın esasında beni daha zorlu bir şey bekliyor. Çünkü yarın mesai dediler iş yerinde. Abi işimiz sonuçta orada çalışıyoruz. Ya benim işim var, gücüm var diyemeyiz. Yarın sabahtan mesaiye gideceğim. Akşam altıda çıkacağım. Arif abiyle de temin görüştük. Saat altı buçuk falan evde olsam hurdacıya gideceğim ben. Arabadaki plastikleri vermem lazım. Oradan çıkıp Buca'ya, onun evine gideceğim. Ben de trafiği hiç sevmeyen birisiyim. Dur bakalım saat sekiz gibi oraya varacağız. Bir de o gittiğimiz evin elektrikleri kesik. Zaten ayın onu gibi falan yıkılacak dendi orası. Yani müteahhit gelip yıkacakmış. Neyse biz bir an önce işleri bitirelim. Bunu söylememin sebebi de bu video şimdi bugün çektiğim gibi akşam eve vardığım gibi hemen editlerini burada hazırlayıp direkt yayınlayacağız. Hani bu hafta pazar günü, bugün ayın yedisi, pazar ne güne geliyor? dokuzu. Ayın dokuzunda askeri ürünlerle bit pazarındaki tezgahta sizi bekliyor olacağız efendim. Saç baş bir gün lambayı çıkardık tabii kafadan. Sonunda dördüncü günde de artık editi yaparken şimdi göreceğim on iki on üç dakikalık bir videoyu doldurduk. dört günlük bir videomuz oldu. Yani diğer iki videolarda bu zamana kadar olan çöpçü serisinde iki günlük ya da bir günde hemen öyle bir on dakikalık ya da on beş dakika ya da çok fazla ürünün olduğu videolar çıkıyordu. Ama nasip bu sefer dört güne yayıldı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu videonun da hemen editini, kapak resmini ben burada ayarlayıp editini de eve gidesiye kadar zaten yapmış olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Abi şu abonelik işine biraz tıklayalım parmaklarla. Bu kadar emek, bu kadar alın teri, bu kadar yani bu kadar bu kadar. <laughs> Neyse uyuzluklar olun. Hadi videoda görüşürüz. Çünkü şu an ayın on yedi şey ayın yedisi büyük bir ihtimal gece on ikiye doğru falan yüklendiği için bugün yani birebir hemen video yüklenecek. Ayın sekizi pazar gününe akşamına pazar videosunda görüşmek üzere.